Hey hey hey, selam. Ben animasyonda bugün tier list yapıyoruz. Katman listesi yapıyoruz. Önceden bir telefondan kayıt aldım. Depolama yoktu. Her zamanki gibi tabletten çekiyorum. Yeni bu. Neyse. Çok uzatmadan başlayalım. Mükemmel var. En sıralamamız yani şöyle: mükemmel, çok iyi, iyi, fena değil, kötü, çok kötü, berbat, hatırlamıyorum. İlk ile başladım. Berbat. Powerpuff Girls Off Air'de çıkıyordu. Hiç sevmedim Powerpuff Girls. Pembe Panter aşırı iyi. Ben Planet Çocuk da izlemiştim hep. Çok iyi bir şey. Tom ve Jerry. Ben Tom ve Jerry'yi çok sevmiyorum yani. Eski bölümleri de iyi ama yenileri çok kötü. Fena değil alıyor. Scooby-Doo çok iyi alıyor. Hiç, yani çok az izlemiştim var ama çok iyi. Bakın. Abonelikten çıkmayın, zaten az aboneyiz. Ne? Birinci sezon bu. Ben buna çok iyi diyorum. Uğur Böceği Kara Kedi'yi hala izliyorum. Dördüncü sezonun spoiler vereyim İzleyenler için. Bunlar kaybediyor sonunda. Neyse. Ah, senin ismini unuttum ama mükemmelsin. Planet Çocuk'ta vardı bu. Hatırlayanlar söylesin. Ve Clarence. Konuşmaya gerek var mı? Fena değil yani. Kusasım geliyor bunda. Karakterin kulağı yok. Kusasım geliyor. Çok iğrenç geliyor bana. Sünger Bob. Sünger Bob da mükemmellerden. Bizde yani Nickelodeon diye bir kanal var burada televizyonda. Oradan izliyorum zaten. Bilenler bilir. Kralsın. Bu arada onun yapımcısı öldü. Allah rahmet eylesin. Ve oruçluyum. Hı. Ya ben bunu hiç izlemedim. Casper. Hayalet Casper. Ben iyi diyorum. Hiç izlemedim. 90'lar çocuğu değiliz. Uncle Grandpa. Ben bunu hatırlamıyorum ama iyi almak istiyorum bunu da. Pepe. Daha bugün bir video izledim bununla ilgili. Çakma diyorlar. P P P P çok üzülüyor demeyeceğim. P P P P çok iyisin abi. Ne? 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 Bu ne? Hatırlamıyorum. Hiç bilmiyorum.
Aga be. Adını unuttum. Ama çok iyisin abi. Mükemmel. As. Hatırlamıyorum. Bir yerde görmüştüm ama hatırlamıyorum. Bunu da hatırlamıyorum. Kayu. Tamam müziğini hatırlamıyorum. Hadi yanlış almışım. Kayu da çok iyi oluyor. Aga be. Yumurcak TV'de yayınlanıyordu. Şu an Mini Gogo'da Kredi Kardeşler. Bu arada buradaki adamlar şu an 50 yaşlardaymış. Mükemmeldi. Çok iyi bir çocukluk yaşattı. Bunu ben Johnny Test'i ben çok az izledim ama fena değil. Yani. Disney Channel eski zamanları. Aga be. Aga be. Ay, zoom'da kal. Hı. Wings. Sapışırız üzeri. Hiç izlemedim Dexter'ın Laboratuvarını. Regular Show mükemmel. Bunu da ben hiç izlemedim Johnny Bravo'yu. Ama hatırlamıyorum. Bunun ismini unuttum ama dedektifti. Bir ara filmi vardı, onu izlemiştim. Disney Channel'da çıkıyordu. Güzel. Sanırım bu videoyu hatırlamıyorlar ya da mükemmeller kazanacak. Berbat çok az. Dur bir dakika. Anlamadım. Bir dakika. Bu ne? Ana, ben bunu hatırlamıyorum. Ay, reklam mı? Var mı? Yokmuş. Bu videonun sponsoru yoktur. Bu arada inşallah 100 abone oluruz. Abone olun. 78 de kalmışız takılı. Kaldı öyle. Instagram'da 96 olduk. Teşekkür ederim ama çok hızlı artıyor orası. Ben istiyorum ki 100 olalım. YouTube'da özellikle. Anlayın. Lütfen.
Neyse. Mouse. Heh. Bunu da hatırlamıyorum. Bunu da Teenage Ninja Ninja Turtles, Teenage Ninja Ninja Turtles, Teenage Ninja Turtles. Bunu da hatırlamıyorum. Kafadar Ayılar. Bunu Kafadar Ayıcıklar diye yeni versiyonu çıkacak. Bu arada Güney buna çok sevindi. Kuzenim. Çünkü o animeyi seviyor. Animeci tayfada. Evet. Kafadar Ayılar da mükemmel. Kral Şakir. Disney haklarını satın aldı diye bir haber görmüştüm ama gerçek mi bilmiyorum da. Çok iyi oluyor Mural abinin hatırına. Çünkü ne bileyim çok bebeler için. Ama olsun, güzel. Ve ben bunu Phineas ve Ferb yapanlar yapmıştı. Güzeldi. İyi alıyorum ben. Hı? Bu ne? Ben bunu hiç izlemedim. Bir yerde görmüştüm. Şöyle bir şey. Bana yaşlı teyze deme. Tamam genç adam diyordu. Yani öyle bir şey vardı. Hiç izlemedim. Yabancı ülkede yayınlanmış sanırım. Ah, bunu de Marsupilami bir oyuncağı vardı bende. Marsupilami hala duruyor. Ama bu evde değil. Evet. Bunu hatırlamıyorum. Bunu Kamp Lazlo'yu bir ara izlemiştim. Çıkmıştı şu geçen 2020 yazında. Ve yavaş yavaş sonlara gidiyoruz. Samurai Jack hiç izlemedim ama duyduğum kadarıyla mükemmel. O yüzden. Şirinler. Fena değil. Bu da 75'te kalmış. Bu ne? Bu ne?
Anlamadım ama sapıkça geldi bu. Bak. Sapıkça olduğundan beri bile yani buna berbat diyorum. Çok kötü. Arthur'un final olmuş bu arada arkadaşlar. Biz izleyemedik. Arthur da mükemmel. Gumball da İğrendim ya. Çok kötü. Bu da mükemmel. Esenlik Kasaba da mükemmel ve benim tier listim böyleydi. Abone olup yanlış abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bugün ya Gartic Form ya da bir dakika. He, yok, dur bir şey yokmuş. Yani bir Gartic Form, Gartic Hero ya da çizim, süper kahraman çizim kitabı var. Onu yapacaktım. Onu hafta yaparım belki. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.